1955 yılında mütevazı bir bakkal dükkanıyla başladı yolculuğumuz. Ürettikçe kazanılır, kazandıkça paylaşılır vizyonuyla yola çıkan Adem Kozuva, Kozuva Şirketler Grubu'nun temellerini attı. Türkiye'nin Trakya bölgesindeki potansiyelini fark eden Kozuva, 1992 yılında kurduğu Kardeşler Yapı'yla değişimin öncülerinden oldu. Kardeşler Yapı, geliştirdiği önemli stratejilerle inşaat malzemeleri satışında lider şirketler arasında yerini aldı. 13.000 metrekarelik alanda 36 araçlık teslimat filosu, 350 bayi ve geniş ürün yelpazesiyle 5000'den fazla sektör temsilcisinin güvenini kazandı. KOZUVA Grup, 2007 yılında Bros Tekstil'le Türk çorap sektörünün zirvesine ortak oldu. 25.000 metrekarelik alana kurulu Bros Tekstil, sektöre yıldırım hızıyla girerek ihracat kapasitesini 5 milyon çifte çıkardı. 1000 kişinin istihdam edildiği Bros Tekstil, Amerika, Rusya, Kanada, Orta Doğu, Balkan ve Avrupa ülkelerini kapsayacak şekilde 65 farklı ülkeye ihracat gerçekleştirdi. Kısa sürede uluslararası piyasada saygın bir yer edinen Bros Tekstil, son teknoloji makine parkı ve yetkin çalışma ekibinin azmiyle 2016 yılından itibaren çamaşır üretimine de başladı. 2013 yılında Türkiye inşaat sektöründe faaliyet göstermeye başlayan TSF Gayrimenkul, Çerkezköy sevdasını birbirinden önemli projelerle anıtlaştırdı. Bugüne kadar Trakya bölgesinde 400'ü aşkın konut ve iş yeri inşa eden TSF Gayrimenkul, sıra dışı tasarımlara imza attı. Prestij projelerinden biri olan Tepe Suite projesinde 11.500 metrekarelik alana toplam 88 konut inşa etti. Peyzaj alanları, açık oyun alanları, yürüyüş yolları, sosyal tesisleri ve fark yaratan iç mimari tasarımıyla hem çevreye duyarlı hem de modern kent kültürüne uygun bir proje hayata geçirildi. 12.000 metrekarelik alana inşa edilen Cedrus konutları, zarafetin ve modern kent kültürünün simgesi oldu.
İlk adımdan geleceğe sloganıyla 2015 yılında kurulan Başakşehir Okulları, Kozuva Şirketler Grubu'nun eğitim alanında ürettiği ayrıcalıklı bir değerdir. Başakşehir Okulları, okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve Anadolu Lisesi ile özgüven sahibi, mutlu ve yenilikçi nesiller yetiştiren, eğitimde örnek alınan bir kurumdur. Başakşehir Okullarında ilgi alanları ve yetenekleri doğrultusunda eğitim gören çocuklarımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına emin adımlarla yürüyor. Başakşehir öğrencisi olma ayrıcalığını her alanda yaşayan çocuklarımız, spor, sanat, bilim ve teknolojinin her alanında eğitim alma şansını yakalıyor. Kurulduğu günden beri ulusal ve uluslararası mecralarda faaliyet gösterme başarısını elde eden KOZUVA Grup, favori işletmecilik ve yatırım şirketiyle ufkunu daha da genişletti. 2013 yılı itibariyle Somali Mogadişu'da bulunan Aden Abdulle Uluslararası Havaalanı'nın 20 yıl süreyle işletmeciliğini üstlenen Favori İşletmecilik, Trakya'dan Somali'ye, Somali'den dünyaya kardeşlik köprüleri kurdu. Başta Türk Hava Yolları olmak üzere Qatar Airways gibi dünyanın seçkin hava yolları Mogadişu'yu güvenli ve kaliteli hizmetinden dolayı tercih etmektedir. Özellikle Afrika bölgesindeki yerel lokasyonlara Mogadişu Havaalanı'ndan birçok uçuş gerçekleşmektedir. Ayrıca havaalanı bünyesinde olan kargo bölümüyle uluslararası güvenli bir dağıtım ağı oluşturmaktadır. 2019 yılında açılan 5 yıldızlı Decale Airport Hotel, Mogadişu Havaalanı'nın hemen yanında güvenli bölge içinde yer almaktadır. Özellikle iş seyahati için Mogadişu'ya gelen yolcuların konaklaması için eşsiz bir seçenek sunar. 5 farklı konseptte toplam 118 odası, toplantı salonları, fitness ve sosyal yaşam alanlarıyla hizmet sunan Decale Airport Hotel, zengin kahvaltı menüsü ve leziz yemekleriyle dünyanın her köşesinden misafirlerini ağırlamaktadır. KOZUVA Grup, ürettikçe kazanır, kazandıkça paylaşır.